Merhaba arkadaşlar. Bugün T Y T matematiğinin sayılar konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. İlk sorudan başlıyorum. A B C farklı rakamlar olmak üzere beş A eksi sekiz B artı iki C ifadesinin değeri en az kaçtır? Bu tarz sorularda dikkat etmemiz gereken şey bilinmeyenlerimizin hangi kümeye dahil olduğu. Bilinmeyen ifadelerimiz rakam olduğu verilmiş. Hemen şöyle sorumu kısa şekilde kağıdıma almak istiyorum. beş A eksi sekiz B artı iki C. Bu ifadenin minimum değerini alabilmesi için negatif olan ifadeye en büyük rakamı vereceğim. B'yi dokuz seçiyorum. Şimdi karar vermem gereken şey pozitif sayılara en küçük rakamları vereceğim ama hangisine sıfır hangisine bir vereceğim. Rakam dediği için sıfırı da alabilirim. Katsayısı büyük olan ifadeyi minimum tutmak için A'ya sıfır veriyorum. C'ye de bir değerini veriyorum. Yani beş çarpı sıfır eksi sekiz çarpı dokuz artı iki. Buradan eksi yetmiş iki artı ikiden bu ifadenin en küçük değeri eksi yetmiştir. A, B, C farklı rakamlar ve A bölü B C'ye eşit olduğuna göre A eksi B artı C toplamı en çok kaçtır? Şimdi A ve C'nin en büyük, B'nin en küçük olduğu değerleri bulmaya çalışacağız. Hemen ifademi şuraya alıyorum. A bölü B'nin C'ye eşit olduğu verilmiş. A eksi B artı C'yi arıyoruz. A'ya eğer en, en büyük rakam olan dokuzu verirsem B'yi üçten, üçten farklı bir şey seçme şansım yok. Ve B üç olursa C de üç olacak. Ama bana soruda farklı rakamlar demişti. O yüzden A'yı dokuz seçemiyorum. A'yı sekiz seçsem diyorum. Bölenleri neler olabilir rakam çıkması için? dört ve iki olabilir. Eğer B'yi büyük alırsam çıkarttığımda sayımı daha çok küçültecek. O yüzden B'yi küçük alıyorum. Yani B'yi iki, buradan da sekiz bölü ikiden C'de dört gelecek. İfademiz sekiz eksi iki artı dört. Buradan da on olacak.
bir ve yüz açık aralığında bulunan tüm tam sayıların yazılabilmesi için kaç tane rakam kullanılmalıdır? Bu soru karşınıza bir ve yüz açık aralığındaki bütün sayılar yan yana yazılarak oluşturulan sayının kaç sayı kaç basamaklıdır şeklinde de gelebilir. İkisinde çözümü aynı şekilde olacak. bir ve yüz açık aralığı verilmiş. O zaman ikiden başlatacağım. ikiden dokuza kadar olan rakamlarım sekiz tane rakam gelecek buradan. yüz alamayacağım için alabileceğim sayım doksan dokuz. iki basamaklı en küçük sayım on olduğu için doksan dokuz eksi on. Bu da terim sayısının formülünü hatırlayalım arkadaşlar. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı ardışık sayılar olduğu için bir yazmamıza gerek yok. Sınırlarım dahil olduğu için artı bir diyorum. Buradan da cevabımız eksi pardon buradan cevabımız doksan gelecek. doksan tane iki basamaklı sayımız var. Bunlar iki basamaklı olduğu için doksan çarpı ikiden yüz seksen tane rakam demek oluyor bu da. Bana kaç rakam geleceğini sormuştu. yüz seksen artı sekiz, yüz seksen sekiz rakam kullanılmalıdır. A ve B birer doğal sayı. A çarpı B kırk beş olduğuna göre A artı B toplamının en büyük değeri kaçtır? Bu tarz sorularda kümeye çok dikkat ediyoruz. A ve B doğal sayı olduğuna göre A çarpı B kırk beş olarak verilmiş. A artı B'nin en büyük değerini alması için sayıları birbirinden mümkün olduğu kadar uzak tutmam gerekiyor. Doğal sayı dediğinden dolayı herhangi birini bir, diğerini kırk beş seçersem toplamları kırk altı olacak. En küçük deseydi çarpanları mümkün olduğunca birbirine yakın seçmemiz gerekecekti. A ve B birer tam sayı. A çarpı B yirmi yedi olduğuna göre A artı B toplamı en az kaçtır? Bu sefer bize en az değeri sormuş fakat dikkat etmeniz gereken şey tam sayı olduğu. Tam sayı dediği için A ve B'yi negatifte alabilirim. Buradan A çarpı B yirmi yedi verilmişti. Negatif olarak birbirlerinden en uzak olan iki sayıyı seçmem gerekiyor. Herhangi birini eksi bir, diğerini eksi yirmi yedi seçersem bunların toplamları eksi yirmi sekiz olarak alabileceği en küçük değeri almış olur.
Bir diğer sorumuz altı n eksi yedi ve dört n artı on bir ardışık iki tek sayı olduğuna göre n'in alabileceği değerler toplamı. Bunu iki aşamada inceleyeceğiz. Hemen şuraya kısadan sorumu alıyorum. altı n eksi yedi ve dört n artı on bir var. Hangisinin büyük olduğu verilmemiş. Sadece ardışık tek sayılar denmiş. Yani biri diğerinden iki fazla olacak. Her iki ihtimalde göz önünde bulundurarak n'in alabileceği değerlere bakalım. dört n artı on bir daha büyük olursa, yani altı n eksi yediye iki eklersem dört n artı on bire eşit olmasını beklerim. altı n eksi beş dört n artı on bire eşit. Bilinenler bilinmeyenler bir tarafa yine yapabilirsiniz. iki n on altı ise n buradan sekiz gelir. Bu bizim için birinci n değeri. Şimdi altı n eksi yedi daha büyük olsun. altı n eksi yedi dört n artı on birden büyükse buraya iki eklersem birbirlerine eşit olması gerekir. altı n eksi yedi dört n artı on üçe eşitmiş. Buradan iki n eşittir yirmi. N'in diğer alabileceği değer ise onmuş. Alabileceği değerler toplamı sorulmuştu. Bu da on sekizdir. X eksi dört ve y eşittir altı olmak üzere. X eksi y'nin karesi artı, e, eksi y artı x'in kübü ifadesinin değeri kaçtır? Hemen şöyle şuraya not alalım. X'in eksi dört, y'nin altı olduğu verilmiş. X eksi y'nin karesi eksi y artı x'in kübünü arıyoruz. Verilen ifadelerimi hemen yerine yazıyorum. Eksi dört eksi altının karesi eksi altı eksi dördün kübü. Buradan eksi onun karesi eksi ikinin kübü, yani yüz eksi sekiz gelecek. Bu da doksan ikidir. Bir diğer sorumuz, iki pozitif doğal sayının toplamı ile çarpımlarının toplamı elli dört olduğuna göre sayıların toplamı kaçtır?
İki pozitif sayının toplamı demiş. Ben bu sayılara x ve y diyorum. İkisinin toplamı ile çarpımlarının toplamı, yani x, y'yi eklemiş ve bu elli dörtmüş. Benden sayıların toplamı isteniyor. Şimdi bakıyorum burada ne yapabilirim? X parantezine veya y parantezine alabilirsiniz. X parantezine alırsam şurada y kalacak. Burada da bir kalacağı için x parantezinde y artı bir oldu. Artı y ifademiz kaldı. elli dörde eşit. Y artı bir var. Burayı düzenlemem gerekiyor. Ne yapabilirim diyorum. Eşitlikte her iki tarafa aynı sayıyı ekleme çıkarma hakkımız olduğunu biliyoruz. Eğer ben eşitliğin her iki tarafına bir eklersem y artı birler ortak olacak ve burayı iki çarpan halinde yazabileceğim. O yüzden her iki tarafa bir ekliyorum. X parantezinde y artı bir artı y artı bir elli dört artı birden de elli beşe eşit oldu. Y artı birlerim var artık. Y artı bir parantezine alırsam şurada x kalacak. Şurada da bir kalacak. elli beşe eşitmiş bu da. elli beşin çarpanlarına bakıyorum artık. beş ve on bir. Hangi çarpanı beş, hangisini on bir aldığınızın bir önemi yok. Eğer her ikisinde de aynı sonucu bulacaksınız. X ve Y toplamı için. Y artı bir beşe eşit dersem y'yi dört. X artı bir on bire eşit dersem x'i on bulacağım. Benden x artı y istenmişti. Onu da hemen şuraya yazacağım. O da on dörde eşittir. Bir kutuda altı mavi, beş siyah ve yedi beyaz taş vardır. Kutudan en az kaç taş alırsak kesinlikle iki beyaz taş almış oluruz. Şimdi kutumda altı tane mavi taş var, beş tane siyah ve yedi tane beyaz taş varmış. Ben iki tanesinin beyaz olmasını istiyorum ve bunun kesinlik belirtmesi gerekiyor. O zaman bütün mavi ve siyah taşları almalıyım ki diğer alacağım iki taş beyaz olsun. Yani altı taşımı topluyorum. Çok pardon. altı mavi taş artı beş siyah taş. Şimdi altı mavi ve beş siyah taşı alımda, yani on bir taşı torbadan alırsam içeride sadece yedi tane beyaz taş kalacak. iki tanesinin beyaz olmasını istiyordum. Alacağım o iki beyaz taşı da ekliyorum. Burada, buradan toplamları kaç gelecek? on üç. Yani ben bu kutudan en az on üç tane taş almalıyım ki iki tanesi kesinlikle beyaz olsun.
Bir diğer sorumuz, ardışık on yedi tek doğal sayıdan en büyüğü en küçüğünün dört katından bir eksiktir. Buna göre ortanca sayı kaçtır? Şimdi ardışık on yedi tane tek doğal sayım var. Tek doğal sayılarımın en küçüğünü iki n artı bir kabul ediyorum. Bu en küçüğünün dört katından bir eksikmiş en büyük sayısı. En büyüğünü ifade ederken şurada e, kısadan hemen bahsedeyim. Şimdi birinci adımda iki n artı birdi. İkinci adımda gelecek olan sayım tek olacakları için iki n artı üç olacak. Bir diğer adımda iki n artı beş olacak. Dikkat ederseniz adım sayısının bir eksiğinin iki katını katından bir çıkararak eklemiş gibi oluyorum. Yani şurada şöyle düşünebilirim. on yedi tane terim var. O zaman on altı adım alacağım. Bunun iki katına bir eklersem kaç tane artı kısmının geleceğini bulmuş olacağım. on altı çarpı ikiden otuz iki artı birden otuz üç olacak. Yani en büyük sayım iki n artı otuz üçtür. Şimdi gerekli düzenlemeleri yapalım. dördü parantez içine dağıtıyorum. sekiz n artı dört eksi bir iki n artı otuz üçe eşitmiş. Bilinenler ve bilinmeyenleri bir tarafa alırsam altı n otuza eşit. N de buradan beş gelecek. Aradığım ortanca terim on yedi terim olduğu için dokuzuncu terimdir. Yani dokuzuncu terim, dokuzuncu terimi arıyoruz. dokuzuncu terimi bulabilmem için de yine aynı şeyi uygulayacağım. iki n artı şurada yaptığımız gibi yapacağım. dokuzuncu terimi arıyordum. O zaman ne olacak? dokuz eksi birden sekiz çarpı iki artı bir fazlalık gelecek. Yani on yedi eklemem gerekecek. N'in de beş olduğunu biliyorum. on artı on yediden dokuzuncu terimimi yirmi yedi olarak bulurum. Evet. Son sorumuz. üç basamaklı bir x, y, z sayısının birler ve yüzler basamağı yer değiştirirse sayının değeri altı yüz doksan üç azalıyor. Buna göre bu sayının yüzler basamağındaki rakam, rakam birler basamağındaki rakamdan kaç fazladır?
Hemen bakıyoruz. Ne demişti bana? X, Y, Z üç basamaklı bir sayı. Bu X, Y, Z sayısının birler ve yüzler basamağını yer değiştirdiğimde oluşan sayıyı çıkartıyorum. Yani Z, Y, X sayısını çıkartıyorum ve sayım altı yüz doksan üç oluyor. Bu ifadede şöyle düşünebilirsiniz. Çarpanların e, basamaklarını ayırırsak yüz x eksi x gelecek. İsterseniz onu açık açık yazalım. yüz x artı on y artı z'dir bu ifade. Eksi, eksi hepsini dağıtarak yazacağım. yüz z eksi on y eksi x altı yüz doksan üçe eşitmiş. Y'lerin burada gittiğini görebilirsiniz. yüz x eksi x'ten doksan dokuz x eksi x z eksi yüz z'den eksi doksan dokuz z altı yüz doksan üçe eşitmiş. doksan dokuz parantezinde yazacak olursam x eksi z altı yüz doksan üçe eşit. Her iki tarafa doksan dokuza sadeleştiriyorum. X eksi z buradan yedi gelir. Zaten benden istediği şey buydu. Yüzler basamağındaki rakamla birler basamağındaki rakam arasındaki farkı sormuştu. Yani cevabımız yedi. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.